Merhaba arkadaşlar, Yeditepe kanalından herkese iyi günler diliyorum. Bugün Bodrum'dayız. Bodrum'un kalesini gezeceğiz. Bu kale 1400 yılında Saint Jean Şövalyeleri tarafından yapıldı. Osmanlı'ya karşı inşa edilen bu kale daha sonra Osmanlı tarafından fethedildi. Şövalyelerin kontrolü altındayken Cem Sultan da bu kaleye sığınaraktan Bizans'a gitti. Şimdi kalenin kulelerini görüyoruz.
Bu şekilde kutunun dışına doğru koyuyorsunuz. Tamamdır. Buradan geçin beyefendi. Sizin de aynı şekilde. En sağda şey, buradan yukarıya köprüden karşıya.
Konuşuyor mesela.
Kalenin depo sergisine giriyoruz. Burası klimalı bir ortam olduğu için çok sevindim. Kalenin çevresinden çıkan amforaların hepsi buralarda. Kalenin içinde bulunan çıpa sergisi. Kalenin içinde tavus kuşları da var. Kabart bakayım kendini hadi. Çeşit çeşit. Böyle çıpalar var. Bunlar gemilerin ağırlık demirleri. Ağırlık taşları, betonları daha doğrusu. Çıpaların icat edilmediği zamanlarda bunları gemiler suya atarak kendilerini tutturuyorlardı. Tavus kuşunu görüyorsunuz. Anam yavrusu da var. Ne lan orada? He? Yavrun mu var senin? Bu da ağ atma makinesi herhalde. Kalenin içinde bulunan sütun başlıkları. Kalede kuyu. Kuyu gerçek mi değil mi onu bilmiyorum. Şimdi şurada biraz soluklanalım, bir şeyler yiyip içelim. Sonra devam. Burası kalenin ana avlusu. Kalenin eskiden şapeli olan şimdinin Süleymaniye Camisi de burada bulunuyor.
Şu tarafta deniz çıpalarının sergilendiği bir açık hava sergisi var. Süleymaniye Camii'nin dışı bu şekilde. Buraya bir minare yapmışlar. Şimdi içine giriyoruz. Wow, fena. Burası kale inşa edildiği zaman şapel olarak yapılmış. Daha sonradan Türkler burayı fethedince camiye çevirmişler. Caminin altında da böyle bir yer var. Dışından küçük bir yermiş gibi gözüküyor ama gerçekten büyük. Şurada bir mezar var. İnanmıyorum. Aha, insan kemikleri. Buranın hepsi mezar mıydı acaba? Acaba bu gerçek mi yoksa replika mı? Birkaç tane var. Şu diplerdekiler de kafa herhalde. O zaman buralar hep mezardı. Şu da mezardı, şu da mezardı. Şimdi devam edelim gezimize. Burası da Sualtı Arkeoloji Müzesi. Müzenin asıl ismi zaten Bodrum Arkeoloji Müzesi. Wow. Çok güzel.
Su altındaki araştırmalar nasıl yapıldığını gösteren bir canlandırma. Adam taşla batmış yere. Buradaki amforaları çıkartıyorlar. Yukarıda da gemi var. Burada milattan sonra 11. yüzyılda Marmaris'in Serçe Limanı'nda batan Bizans gemisinin kalıntıları var. Bu Bizans gemisi Türk dalgıçlar tarafından çıkartılmış ve burada sergilenmektedir. Geminin içinden birçok sikke, mühür, çeşitli eşyalar çıkmıştır. Gemi birçok İslam ülkesini dolaştıktan sonra Konstantinopolis'e dönerken Marmaris'te bulunan Serçe Limanı'na uğrar. Orada çıpalama hatası sonucu batar. 1977 yılında Türkler bu gemiyi çıkartana kadar da orada kalır. Şu anda da Bodrum'da bulunan bu müzede sergileniyor. Ayrıntılı bilgileri merak edenler şunu şöyle çekelim. Şöyle buradan okuyabilirler. Bunlar geminin içinden çıkan amforalar, kalıntılar. İşte burası böyle komple geminin içinden çıkan camlarla dolu. Hepsi böyle taş gibi cam. Geminin içinden çıkan taşlar. Burada da geminin çıkartılışının belgeseli gösteriyor. Serçe Limanı cam batığının kalıntıları da bu şekilde. Burada da Turgut Reis'te bulunan Yassıada'dan çıkartılan batıklar. Bu da bir canlandırma replikası.
Gene her müzede gördüğümüz bir sürü amfora. <laughs> Yani şu çanak çömlek de o bu ne? İşte burada kalenin altındaki bir depo muhtemelen ya da bir gizli geçit. Ne olduğunu bilmiyoruz. İşte burada bir geminin canlandırması. Burası İtalyan Kulesi. İtalyan Kulesi'nden çıkartılan o eserler. Burada böyle bir kafatası canlandırması. Burası da Fransız Kulesi. Burası Kariyalı Prenses'in bulunduğu oda. Burası kalenin dışında keşfedilen bir mezarda bulunan iskeletten bu yüz oluşturulmuş. Yüz yapım tekniğiyle gerçekleştirilmiş bu heykel. Yani gerçeğine en yakın eser. Prensesin lahiti de burada. Bu prensesin tacı üstünden çıkmış.
Değerli ziyaretçilerimiz, ziyaretiniz süresince lütfen maskelerinizi takın ve sosyal mesafenizi koruyun. Dear guests, please wear your masks and keep your social distance. Thank you.
<laughs> Böyle ekrana da böyle güzel bir şey yapmışlar.
Değerli ziyaretçilerimiz, ziyaretiniz süresince lütfen maskelerinizi mesafenizi koruyun.
Prensesin lahti de burası. İşte içinde kendisi de.
Please wear your social distance.
Geriye ne kaldıysa artık.
Thank you.
Değerli ziyaretçilerimiz, ziyaretiniz süresince
Şimdi de kalenin zirvesine çıkıyoruz. Buralarda hep mozoleler var. Burası da Bodrum'un diğer kısmı. Şu karşısı bugün yanan yer. İlgilenirseniz eğer kanalımda bunun videosu da var. Yanarken de çekmiştim. Buradan görebilirsiniz. Kalenin diğer kısımları.
Hatırları olarak gösterilen dereklerin ve yarımadada Halikarnassos yurtta da Kobulus Çölü'nden gelen Yarımada.